Merhabalar. Windows'ta yeni disk oluşturma veya diskiniz yoksa yeni oluşturma veya var olanı bölmek için şöyle takip edelim. Disk yazdığınız görüyorsunuz zaten sabit disk bölümler oluştur, biçimlendir uygulaması açılıyor. Windows'un kendi uygulaması bu. Hangi diski kullanmak istiyorsanız o disk üzerine gelip ben bunda yapacağımı bahsettiğim işlemi temel disk. Tamam, bunda olabilir. Fark etmiyor. İstediğiniz hangisi varsa mesela sizde sadece bir tane de olabilir. Var olanın üzerine geliyorsunuz. Birimi küçült veya genişlet ama küçült diyorsunuz siz. Burada ne kadarlık bir disk oluşturmak istiyoruz mesela. Örnek olarak bu kadar bana yeterli. Gördüğünüz gibi ayrıldı. Buna sağ tıklayın. Yeni basit birim. İleri ileri ileri. Şurada harfini değiştirebilirsiniz. Mesela Windows. Çok önemli değil açıkçası. Bu Windows'un kullandığı dosya sistemi. Bunun kalması, yani herhangi bir değişiklik yapmayın. Bunun ismini değiştirebilirsiniz. Depolama veya ne olabilir? Depo yedek olsun. İşlem bu kadar. Gördüğünüz gibi. Açıldı. Bu kadar. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Yani sağdan soldan uygulama indireyim, program indireyim vesaire uğraşmanıza gerek yok. Hepsi bu kadar. Kolay gelsin.